Vay vay vay. 1100 GS. Bu ne? 4 var. <laughs> Bu ne hocam?
O büyük baba abi.
Büyük baba.
<laughs> Büyük baba.
Kaç model bu?
98 hocam.
98. İsim neydi abi senin?
Mehmet abi.
Mehmet hocam şu an nereden geliyorsun?
Eyvallah. Samsun'dayız. Daha yeni bir saat oldu.
Yok, motoru Samsun'dan mı aldın?
Bak, tabii. Makine de Samsun'dan. Ben de şimdi daha yeni geldim buraya. Şimdi aşağı doğru İstanbul'dan geldim.
İşte nereden geldin onu sordum.
Şimdi Antalya'ya iniyorum.
İstanbul'dan Antalya'ya ama Samsun'a motoru almaya geldin.
Aynen. Samsun'a motoru almaya geldim.
Evet arkadaşlar bakın 98 model.
Evet.
Temmuz'un sonuna doğruyuz. Plakayı da yeni mi taktın?
Daha şimdi.
07 plaka mı aldın?
Aynen.
He, gösterdim plakanı ama.
Kolay oluyor. Yok, sorun değil abi.
<laughs> Ya, sorun değil.
Sıkıntı yok.
Evet. Şöyle bakalım. Hocam niye bunu tercih ettin böyle 98 GS?
GS efsane bir makine abi. Her yola gider, her yere gider.
Evet.
Özellikle uzun yola gidiyor. Uzun yol işi için. Turizmde çalışıyorum. Büyük ihtimalle bununla bazı projelerim var. Belki İran falan gibi.
Öyle mi? İran'a falan gideceksin yani motorla.
Şimdi planda o var zaten. Kesinleşmiş bir İran turumuz var. Büyük ihtimalle onunla beraber gideceğiz abi.
Yani Samsun'dan baktın en uygun buydu. Kaça sorması ayıptır böyle şeyleri ama.
Yo önemli değil abi.
2023 Temmuz ayı itibariyle.
Aynen, bunlar 2019'da 35.000 TL'lik kağıtlardı makinalarda.
Evet.
Şimdi işte 150, 110, 120 o aralıkta temizliğine göre.
Sen kaça aldın?
Ben 110'a aldım.
Kaç kilometrede?
Şu an 98'de aynen Almancı bir abimizdeymiş.
98 binde.
Almancı demek pek doğru değil gerçi de.
Öyle biz gurbetçi diyoruz, Almancı diyoruz.
<laughs> Yani gurbetçi abi, ağzımız alışmış.
Ha, öyle diyoruz. Biz de öyleydi. Evet.
Gurbetçi bir abi garajda yatırmış. Ben dedim ki yazık bu makine, yani arslanı kafeste tutma abi. Salalım.
He, şeyde sarı siteden mi aldın?
<laughs> Saldık. Yok şeyden abi, başka bir uygulama üzerinden buldum.
He, anladım.
Abi oraya bir ilan vermiş. Gittik, kısmet oldu, aldık. Şimdi nasipse yola çıkacağız abi.
Yani eski bir motorcusun herhalde sen. Daha önce ne vardı bunun?
Kullanıyorum epey bir zaman. Epey bir zaman. Ya Honda vardı, Yamaha vardı. Ona da ilk BMW ama.
İlk BMW'ni aldın.
BMW kategorisinde ilk defa.
Daha böyle şey mi, touring tarzın?
Daha çok touring, daha çok touring.
Ha, onu seviyorsun.
Ya zaten mesleğim de o, ben turist rehberliği yapıyorum. Yani sürekli zaten seyahat halindeyim.
Motorum da öyle olsun diyorsun.
Ya motorum da bir zahmet yola gitsin yani. <laughs> Tabii.
Şöyle biraz motora baksak 98 BMW ne var ne yok diyeceğim ama bayağı böyle 98 model olunca
Oldukça temiz abi çünkü garajda yapmış makine.
neler var bunda?
Ve şeyden büyük ihtimalle yurt dışından direkt getirmiş abi.
Şöyle bir anahtarı.
Bir müddet burada kullanmış.
Hı hı.
Ondan sonra ya eski bir teknoloji ama güzel tarafı mekanik olması.
Evet.
Yani biliyorsun bu 1200 yani 1150'den sonrası 1200'lerden sonra artık iyice mekaniğe dönüyor.
Evet.
İşte vida sensör toplamı. Öyle olunca abi <laughs> bu daha iyi, bu daha kolay.
Bakım vesairesi falan.
Ama ABS olması çok büyük avantaj.
ABS olması büyük avantaj tabii canım. Olmaz mı? Ya şöyle hani aslında temel olarak aynı platform üzerine kurulu makineler. Ha, bunların üst modelleri biraz daha gelişmiş teknolojiler o. Ha, bana bakarsan ben bunu tercih ederim.
Tabii ondan sonra. Ne var başka baktığın zaman?
Yani o işte dijital bir saat var abi. Pardon, ben anahtarı kapattım.
Şöyle bakalım.
Dijital bir saat var. Ardından şöyle açabilirsek ama o şeyde ekran marşa bastıktan sonra oluyor.
Gözükmüyor diyorsun. Sesini duyalım ya o zaman hocam bir.
Tabii tabii duyalım ya.
Bir bakalım lan nedir, neyin nesidir bu canavar?
Ses ama bayağı gürültülü abi. Şey, arkadaş
<laughs> Ya çok büyük ya.
bayağı canavar bir ses.
Evet.
Hatta Ahmet'im şöyle gölgeye alayım da ben biraz dinleneceğim.
Bir çay ısmarlarız sana ya hocam.
Eyvallah.
Ayıpsın yani, beraber içelim. Hazır gelmişsin ta o kadar yolu Samsun'a bu motoru almaya.
Eyvallah abi. Makina bayağı iyi abi. Yani şey falan açıkçası ben daha bir iki saat oldu kullanalı ama ciddi manada iyi bir makine. Bir de şey şans yani bunu denk gelecek abi. Yani bu böyle bir makine denk gelecek.
Evet.
Aksi halde büyük sıkıntı abi. Bunlar çünkü şey değil, baş ağrıtan makineler aslında. Ha, bizimki nasip oldu, öyle bir abiden denk geldi.
Ya parça açısından mı?
Parça açısından epey araştırdım. Parça sıkıntısı yok abi.
Yok.
Yok.
Baş ağrıtan dediğin
Baş ağrıtan şöyle abi. Bunlar şimdi eğer temizine denk gelmezse muhakkak surette bir sürü arıza çıkaracak makineler ve ciddi manada parçaları falan da pahalı makineler biliyorsun.
pahalı, evet.
Hani bu böyle temiz bir şey bulmak biraz şans meselesi. İşin doğrusu.
O yüzden diyorsun.
Aynen o sebepten. Yoksa yani bu şartlarda bir makine olmasa kesinlikle yanına yaklaşmazdım ben.
Tabii şimdi ön tarafta çift disk. Kalperler Brembo. Daha ne o? <laughs> Daha ne olsun abi yani ki.
Yani şeyler, balatalar falan sağ olsun abinin yedeğinde varmış. Sıfır verdi hepsini.
Değil mi?
Daha bu sabah değiştirmişim balataları.
Şöyle önde gayet kocaman bir faramız var.
Ha. Şeyde bu korumalar sonradan takılmış.
Öyle mi?
Tabii tabii orijinal.
Ha, ekstraları var.
Üzerinde yoktur bunlar normalde, üzerinde gelmez. Şunlar ekstra takılı.
Ha ha.
Birkaç ufak tefek şey olacak yani, ilaveler falan mesela sis yok, sisler falan takılacak.
Takılır. Tabii sen şöyle bir İran falan düşünüyorsan
Ya uzun ya şu anda normalde uzun yola gider. Şimdi bütün bakımları yapmış şeydi.
gider tabii.
Daha şimdi sanayide işte yağ bakımı, filtreler falan filan, fren kontrolleri falan komple yapıldı.
Hı hı.
Yani benim bundan sonra yapacağım şey sadece süs püs yani şey.
Ya 1100 cc 98 modeli sen 130 liraya aldın.
Ya 110.
110 liraya.
110 lira.
Bak bedava.
Öyle diyorum.
<laughs> Sana söyleyeyim, bedava.
<laughs> Cem bu makine bir de bu şartlarda bir makine için açıkçası gerçekten büyük bir para değil abi yani. Değil.
Değil, hiç değil.
Ha.
Yani Eğer 125 cc Çinleri şöyle 130-140 liradan
Var. Abi benim sattığım 2013 Yamaha şu anda bu fiyata geldi. 125 cc'lik ya.
yani evet, o yüzden şey yani.
<laughs> Yani neredeyse o fiyatlara geldi.
Tabii bir de şaft aktarma bu, değil mi?
Bunlarda abi en büyük avantaj zaten şaft aktarma. Biliyorsunuz zincir aktarmalarda bir miktar, yani teknik olarak bir miktar güç kaybı oluyor.
Evet.
Yani çok da teknik bilgim olmamasına rağmen şeyden öğrendiğim kadarıyla, internetten falan işte YouTube'dan vesaire okuduğum kadarıyla şaft aktarmada güç kaybı minimum. Çok az.
Anladım.
Ha.
Gücü kaybetmiyorsun.
Güç kaybı yok yani. Şeyde bir de çok nasıl söyleyeyim, yumuşak bir sürüş hissi veriyor şaft aktarma.
Tabii ama arıza durumunda da o zaman <laughs> zincir değiştirmek gibi olmuyor.
Ha. Arıza durumunda o da şaftın büyüklüğü şu oluyor.
<laughs>
<laughs> Arıza durumunda şaftın büyüklüğü şu abi. <laughs>
Vallahi. Belki meraklısı vardır tabii.
Olay bu abi. Muhakkak.
GS'ler tabii aşama aşama bu 2023'e gelene kadar.
Ya GS şöyle, tabii şu seri 94, yanlış bilmiyorsam 94 başlıyor.
Evet.
İşte şu anda neye geldi? 1250'lere kadar falan geldi biliyorsunuz. Aşama aşama upgrade ederek geliyor adamlar.
Ya bu 4 silindir mi? Baktığın zaman 4 valve yazıyor.
Tabii 4 zaten valve sayısı dediği orada abi.
Evet.
Yani şey 4 silindirli boxer motor.
Yan tarafta
Ciddi manada bir güç üretiyor yani. Hani baya baya ciddi bir güç üretiyor abi.
ciddi ciddi bir motor.
Kontrol etmezsen kafaya geçer yani direkt. Direkt kafaya geçer.
Evet.
<laughs> Aynen.
6 vites ileri, 5 ileri.
5 ileri. 5 ileri abi. Buna ondan sonrası şey yapıyor.
Şöyle bir bakalım neler var. Hakikaten bayağı bir biraz da temiz şeyler neler bunlar?
Şey çok enteresandır. Bu sinyaller çok enteresandır.
Bak.
Sağa sağa yerleştirmiş, solu sola yerleştirmiş abi.
Ha. Bu Harley'lerle de böyle.
Bizdekiler de biliyorsun bir sağ bir sol yapıyorsun.
Evet, evet.
Tamam ha, senin motorda olduğu gibi ama bunlarda öyle bir olay yok abi. Şunu sağ sağa yerleştirmiş, solu sola yerleştirmiş.
O ne?
Buradan da iptal ediyorsun. Sağ sinyal verdin ya. Tamam, geçişini sağladın. Şuradan iptal ediyorsun.
Bayağı bir şey ya.
Aynen. Olay o.
Teknolojiye bak. Orada da bunlar farlar.
Sol dönüş. Bunlar far seti. Şura korna olayı.
Ön tarafta cam boyanlı. Şey değil yani.
Var abi orada ufak şey, bir garajdan çıkarken hatta bir köşede çizik var.
Hı.
Ha, çok mühim şeyler değil abi.
Yok yok, şeydi, cam olarak da şey yapmamış.
Aynen. Bunun değiştirilebiliyor. Aslında bu orijinal camı yani fabrika çıkış camı bu. Şimdi uzun yol biraz daha şey istiyor, rüzgar koruma için bunların şeffaf seçenekler var.
Hı.
Bir tane onlardan birini alıp tak.
Orijinal cam bu şekilde bak, cam olarak sanki kaplanmış gibi geliyor bana ama
Orijinali bu abi. Tabii. Yok yok. Doğrudan şey abi. Doğrudan kendi rengi. Değişiklik.
kaplanmış değil. Yani cam dediğin zaman arkayı önü de görebilirsin ama o taraf kaplanmış.
Hı.
Öyle bir şey kullanmışlar.
Bildiğim kadarıyla çıkışları bu şekilde. Hatta iki modeli var.
Çıkışları.
Bir de onun siyah çıkışlı olanları.
Evet.
3, yanlış hatırlamıyorsam 98 modeller zaten 3 renk seçeneğiyle çıkıyor.
Evet.
Bir kırmızı renk var, bir siyah var, bir de koyu mavi renk var. Hatırladığım kadarıyla. Bu üzerindeki orijinal şey. Orijinal çıkan.
Gaga da güzel duruyor ön taraftan baktığın zaman.
Tabii.
Ama depo çok heybetli ya.
Ben şöyle
Sen dedin 700 liraya doldurduk.
<laughs> Şöyle söyleyeyim abi.
<laughs>
Şimdi belki internetten bakan arkadaşlar internetteki resimlerden baktığında şu gaga acayip çirkin görünüyor.
Evet.
Böyle sanki o ileriye doğru fazlasıyla ve gereksiz uzatılmış gibi görünüyor ama gerçekte baktığın zaman abi alakasız bir şey çıkıyor. Ha.
Alakasız bir şey.
Yani gerçek görüntüyle resimlerdeki görüntü tamamen farklı şeyler.
Motor çünkü tabii sanki ikinci bir çamurluk gibi.
Ya şöyle ben bunu gelip birebir böyle hani gözle görene kadar şu gagaya gıcık oluyordum. Yani açık söyleyeyim sana. Ben bunu alır almaz sökerim diyordum. Yok abi şimdi gerçek yani normal şeyle gördüğün zaman göz görüntüsüyle internetteki resim görüntüsü tamamen farklı şeyler.
Fark.
Aynen. Hatta bu kişiden kişiye değişir yani. Sonuçta seven var, sevmeyen var. Öyle. Bir de koltuğun da şuradan süspansiyon sertliği ayarlanıyor.
Nereden?
Ayrıca koltuğun altında da şey var. Yükseklik ayarı yapabildiği. Artı bir hem aşağı şey yapabiliyorsun.
Koltuk biraz daha aşağı iniyor yani.
Ufak bir aparat var. Yani yukarıya veya aşağı ayarlayabiliyorsun onu. Yani birkaç santim daha yukarı çıkıyor.
Güzel.
Şey de ayarlanabiliyor. Süspansiyon da hani elektronik değil. Ama manuel olarak süspansiyon da sertleştirme, yumuşatma, yükseltme, alçaltma seçenekleri var.
Sen bu modeli bayağı araştırmışsın. Yani almış ama yani
Araştırmadan alınmaz. Yani bineceksin sonuçta. Bir tanımazsan abi sıkıntı yaşarsın.
siz sıkıntı yaşarsın ki tanıtımları vardır herhalde.
Yani sıkıntı yaşarsın. Tabii. Yani şu an tamam bütün mekaniğine kesinlikle hakim değilim ama en azından hani ön bilgi olarak yeteri kadar araştırma yapıp ha.
İnternet yeterli. Evet.
Ya alacak arkadaşlar da muhakkak surette iyi bir okusunlar abi. Neyi var neyi yok.
Şöyle bir de ben binebilir miyim?
Tabii buyurun.
Bir şey yapma, çekiyor zaten.
Ben sıkıntı yok.
Şöyle bir göstereyim. Bu bakayım şöyle bir 76 santim, 75-76 santim şöyle yüksekliği var.
Rahat. Aşağı standardı 85 zaten yükselttiğin zaman.
Ama aşağıda ayaklarım basıyor.
Ha.
Ben 1.68 boyundayım.
Tabii tabii. Rahatlıkla ayağım değer abi yere.
Ayak basıyor.
Ha. Bana alçak bile geliyor bu haliyle. <laughs> Bu haliyle alçak bile.
<laughs> Şöyle gidiyor.
Öyle gidersin abi.
<laughs>
<laughs> Öyle gidersin aynen.
Racingler böyle ya. Böyle gidiliyor yani.
Abi o racing eziyet ya, başka bir şey değil. <laughs> Adamlar büyük ihtimalle onu kullanan arkadaşlar o eziyete daha az katlanmak için hızlı gidiyordur biliyor musun?
Şöyle. Ama değil mi?
<laughs> Ya tabii o zevk meselesi.
Ya böyle ayaklar böyle.
Onlar da saygı duyuyoruz ama
Şu tabii bunun kapalı olması enteresan ya. Cam dediğin ön gösterir, şöyle hafif rüzgar desen öne yapsan önünü görmeyeceksin.
onu bir işte yükseltmek lazım onu. Bir de şeffaf takmak lazım o şekilde.
Ya şeffaf yapılması lazım bence. Ama ben bunu böyle kullanırım bak.
Gider. <laughs> Gider.
Ama o zaman onun çıkması lazım. Bilemedim. O öyle. Öyle kullanırsa bunlar da bu çıkması lazım. Evet. Yani. Hastaları meraklıları vardır yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tamam, görüşmek üzere.
Sağ olasın. Ellerine sağlık.
Sosyal medyadan takipleşelim.
Elbette.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim abi.
Kazasız belasız.
Görüşürüz. Takipteyim seni.
Tamam ben de. <laughs> Görüşmek üzere. Hayırlı yolculuklar.